Rakım Elkutlu bin sekiz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında yaşayan besteci İzmir'de doğdu. Hisar Camii Hatibi ve İmamı Şuayb Efendi'nin oğludur. İlk musiki talimini amcası Nai Emin Dede'den ve Tamburi Ali Efendi'den aldı. yirmi iki yaşında bestekarlığa başladı ve her form ve makamdan dört yüz kırk dört eser besteledi. Besteleri estetik ve teknik yönden şaheserdir. yetmiş altı yaşında İzmir'de vefat etmiştir. Bestecinin Hüseyni şarkısını Aylin Vatan Koş'dan dinliyoruz. Müheyya oldu meclis, sakıya peymaneler dönsün. Bu bezmi ruh bahşın şevkine mestaneler dönsün. Söz divan şairi Baki.
Meclis sakıya peymaneler dönsün. Müheyya oldu meclis sakıya peymaneler dönsün. Gel, gel, gelişme bazı. Gel, gel, gel çare sazım. Terdilli tenen, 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 tenna derdin eyvay yar, peymaneler dönsün. Bu bezmi ruh başın şevkine mestaneler dönsün. Bu bezmi ruh başın Şevkine mestaneler dönsün. Gel, gel, gel işte bazı. Gel, gel, gel çare sazı. Terli tenenen, tenen, tenen, ten, nader edilin ey vay yar, yar, mestaneler dönsün.